Ayağa kalk. Ben nasıl sabaha kadar uyumadıysam sana da sabaha kadar mühlet verdim. Gelip kendin konuş diye. Zaman doldu İdris.
Ömer, bırak bak yanlış yapıyorsun.
Yanlış yapıyorum. Ayağa kalk. Kalk. Yanlışı doğruyu senden mi öğreneceğim İdris? Kaça sattın lan bizi?
Ben kimsenin ekmek teknesini yakacak kadar küçülmedim. İster vur ister kır. Ama benim o yangınla bir ilgim yok.
Bak bakayım benim gözlerime. Bana saf numarası yapma. Ne bu? Hı? Bu parayı Murat'tan aldığını bilmiyor muyum ben?
Aldım. Aldım ama borç.
Murat ne zamandan beri hayır işi yapar oldu İdris.
Ben de anlamadım Ömer. Ama yemin ederim bir şey istemedi. Hatta kaçağa çıkmam dedim, ona bile eyvallah etti.
Selamünaleyküm birader. Casting Ajans LTD ŞTİ'den arıyorum. Ya dün gazetede fotoğrafını gördüm. Pek bir artist olacak adamsın ha.
Adresi ver, hemen geleyim. İlk rolümü de sana keseyim ha.
Da sen ilk rolünü zaten Tatar'a kesmişsin. Ama dikkat et. Babalarla resim çektireceğim diye gelme. Ya bu arada geçmiş olsun diyeceğim de kendi düşen ağlamaz ki be birader.
Murat, seni Karacaahmet'e gömdüğüm gün arkandan ağlayan dahi olmayacak biliyorsun değil mi?
Senin beni gömmene gerek yok ki. Ben sevenlerimin kalbinde zaten yaşamaya devam ediyorum.
Asıl senin yatacak yerin kalmadı. Seni ne yapacağız Ömer?
Sen anca böyle kahpelik yaparsın Murat. Onunla da üç beş sandalye bir ocak yakarsın. Eğer gücün yetiyorsa yerim yurdum belli.
Oğlum bak ne diyeceğim lan. Yersiz Yurtsuz diye bir dizi vardı, bildin mi? Ferdi Baba ne oynadı orada be? İyi izle bak onu. Yakında sen de Ferdi Baba gibi dertli mi dertli ağıt yakacaksın.
Murat, beni iyi dinle. Alayınızı yakacağım. Önce seni, sonra senin ağababalarını, ondan sonra da İstanbul'da ne kadar pislik varsa alayınızı yakacağım. Anladın mı beni?
Ömer.
Hamza, Murat öyle sandığımız kadar salak bir herif değil. Sevkiyatı İdris'e yaptırmayacak.
Nasıl yani? Bizi yediler mi diyorsun?
Aynen öyle. Büyük bir sevkiyat olacak. Lokali de bu yüzden yaktılar.
Ne yapacağız peki?
Sevkiyatı hangi tekneyle yapacaklarsa onu bulacağız. Bir milletin ağzını ara. Mutlaka biri çözülecektir.
Sen Ali Ekber'i sağ salim çıkar. O iş bende.
Eyvallah.
Sen Varol Kalaycı'nın bu kadar büyük bir iş yaptığına inanıyor musun?
Azam bize yanlış adam mı veriyor?
Varol uzun zamandan beri sıkı takip altında değilmiş. Küçük işler çevirdiği için kimse dikkat etmemiş. Taşeronluk yaptırmak için biçilmiş kaftan.
Sizce Varol Kalaycı'nın arkasında kim var?
Karısı Melek Kalaycı. Onu bilsem dosyasını okuyor olmazdım. Baba Yiğit ne yaptı? Daha gündeme oturmadı mı?
Bütün televizyonlar Suriyeli küçük çocuğu kurtaran kahraman asker anlatıyor.
Güzel.
Efendim, etrafımızı çeviriyorlar.
Gürkan. Hoş geldin. Epey adam getirmişsin.
Bana başka çare bırakmadın Enver.
Ne yapacaksın? Adamı vermezsek çatışacak mısın?
Sana bir dakika süre. Bir dakika içinde o adam buraya geldi, geldi. Gelmezse biz girip alıyoruz.
Efendim ne yapalım, ne emredersiniz?
Kendi adamlarımıza sıkacak halimiz yok Süleyman. Madem istiyorlar vereceğiz.
Bir dakika sonra giriyoruz. Hazırlıklı olun.
Oh yavrum al. Al çocuğum. Hı. Al canım.
Sağ ol Enis anne. Yeter bu kadar.
Yetmez. Bu bitecek. Yiyeceksin ki ciğerlerin temizlenecek oğlum.
Dur dur ben bakarım.
Zarar çok mu?
Cana zarar gelmedi çok şükür.
Şükür.
Rasim amca geldi baba.
Ha? Hoş geldin Rasim.
Hoş geldin Dünür.
Hoş bulduk.
Duydun mu başımıza gelenleri?
Duydum. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Gerçekten çok üzüldüm. Mustafa, belki zamanı değil ama bir derdim var. Konuşabilir miyiz?
Tabii gel balkona geçelim. Kızım Rasim amcana kahve yap.
Tabii baba.
Yok yok, zahmet etme. Canım istemiyor, sağ ol.
Yap kızım sen yap hadi. Ay dur sen şimdi kahvaltı da yapmamışsındır. Ben poğaça yapmıştım çayla vereyim ha.
Gerçekten canım istemiyor, sağ ol.
Al bakayım.
Mustafa, şu nişanı takalım artık.
Bunun için mi geldin ya? Derdin var deyince benim de aklımdan neler geçti. Takarız Rasim. Biraz toparlanalım.
Nişanı kız tarafı yapar. Sen bunları hiç dert etme. Hem sonra el ele verince dükkanı da çarçabuk hallederiz. Benim biraz birikmişim var, merak etme.
Yo sana borcum var zaten. Allah razı olsun çok destek oldun ama bundan sonrası yüzsüzlüğe girer artık.
Ya olur mu öyle şey? Bütün bunları çocuklarımız için yapmıyor muyuz biz ha? Ha sen, ha ben, ne fark eder ki?
Ömer askerden yeni geldi. Ortamda malumun. Ben acele etmeyelim derim.
Mustafa, Ömer'in gönlü yoksa söyle. Kızımın hali perişan.
Ben de bir çaresine bakayım. Evladıma boşu boşuna umut vermeyelim.
Nesi var Arzu'nun? Niye üzülüyor?
Arzu kara sevdaya tutulmuş gibi. Ömer avukatla geziyor demişler. Dünden beri ağzına lokma koymadı. Uyumadı, konuşmadı. Ağzını bile açmıyor Mustafa.
Ben durumun böyle olduğunu bilseydim Ömer'le daha önce konuşurdum. Ne Arzu kızımızın ne de senin daha fazla üzülmenize müsaade etmem.